Evet, benzinimizi aldık. Depoyu yine fullledik. üç dört litre bir şey aldı zaten, çok almadı. Starbucks'ta varmış. Şimdi elli yedi kilometre baktım haritadan. kırk dakikalık, beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Hadi bakalım, çıktık yine yola başlıyoruz. Hava hafiften sıcak olmaya başladı. Bakalım öğlen yanacağız mı orada? Oh, esiyor da biraz. Serinlik. Tamam. Hadi gidelim. Tamam tamam, sıkıntı yok. Otoyola çıktık tekrardan otoban. Ücretli kesim. Bakalım ne kadar kesecek, ilk defa buradan gidiyorum ben de. Bu hızlarla gidelim. Acelemiz yok zaten. Bu hızlarda doksan var. Çekimlerimiz iki nokta yedi K. Gayet yeterli düzeyde. O beş nokta üç K'da da çekecektim ama batarya çok yemesin. Sadece bir tane yedek bataryam var. Dolduramam bu yolda. O yüzden böyle çekeyim dedim. Biraz daha uzun ömürlü olsun. Dönüşte de alırız belki. Denize de çekeceğiz. GoPro on metreye kadar su geçirmiyor. O yüzden su altında da çekim yapıyorum yani. Çok başarılı. Güzel videolar çıkıyor. Böyle dalıp yüzüyoruz suyun altında. Denizde eğer cam gibi berraksa şöyle turkuaz, çok kaliteli videolar çıkıyor. Urla kavşağı diyoruz. Buradan dönmeyeceğiz. Düz gideceğiz daha. on gibi orada oluruz. Arkadaş gidiyor. Böyle motorlar çok iyi oluyor. Yani hızlı gideceğiz. Urla da çok güzel. Fakat başka zaman artık.
Şimdilik buradan devam ediyoruz. Süspansiyonlar çok rahat şu an. Çok yumuşak zıplıyor yani. Çukurlarda sıkıntı da. Tekerlek de küçük olduğundan dolayı. Biz de gidiyoruz vallahi, helal olsun. Çeşme kırk dokuz diyor. Az kaldı az. Gerçekten e, Türkiye'nin bir ucuna gidiyoruz resmen, tam batıya. Benim hattım e, Turkcell. Bir ara Karaburun'a gitmiştik arkadaşlar. Orada kamp yaparken e, internet bağlandı. Yunanistan hattına Cosmot diye bir şey yani bağlandı kendine, otomatik bağlandı. Ve iki yüz on lira mı ne direkt çekti yani içinden. Sonra hemen iptal ettim, kapattım. Öyle otomatik özelliği varmış, aklınıza bulunsun. Buralara gelirseniz özellikle kıyı şeridinde Yunanistan adaları falan var. Yakın bölgelerde direkt otomatik bağlanıyor. Yurt dışı diye geçiyor. Yok yere hani gitti yani. Buradan Turkcell'i kınıyorum. Gerçekten yaptığı iyi, iyi bir çakallık yani. Uyarıyor zaten oradaki e, kamptaki, sahildeki görevliler, arkadaşlar hep söylüyor yani gittiğimizde genelde. Sizin de aklınızda bulunsun. Ben Tonga'ya düştüm. iki yüz lira gitti. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ama yani yok yere hani bir şey kullanmadım, harcamadım. Otomatik bağlandı, bir beş on dakika sonra çıktı zaten kendiliğinden. Tekrar üç G çekiyor, dört buçuk G çekiyor kafasına göre. Araya durdu. Artık iptal ettim yani, otomatik bağlanmıyor. Sıkıntı olmuyor ama sizin de aklınıza bulunsun yani böyle şeyler. Yok yere. Olur da şimdi yaz sezonu açıldı, gidersiniz denize. Şimdi diğer hatlarda nasıl bilmiyorum. Ama benim Turkcell, Turkcell yapıyor yani böyle. Hepsinin ayrı bir iptal etme yöntemi var, ona göre edersiniz. Bunu da geçemedik. Yapacak bir şey yok. Size kamyonu izletmek istemiyorum ama. Yani açık. Öyle gidelim bakalım buzlarda. doksanla. Benzinimiz de full, harika. Keyifliyiz, enerjimiz var. Benzinimiz full, enerjimiz full. Tam gaz devam.
Cennet ya vallahi ülkemiz. Yemyeşil, şu ağaçlara bak, ormana. Mükemmel. İnsanın işi açılıyor resmen. Karaburun kavşağı diyor. Burayı da geçeceğiz. Karaburun'a gitmiyoruz. Karaburun yolları da çok güzel. Bir gün oraya da gideceğiz sizlerle. O virajlı yollar, manzara, efsane. En uzun yolculuğum olabilir bu. Motorla Turgutlu'dan Foça'ya gitmiştim. Ama bu kadar da uzun değildi. Onu çekememiştim tabii. O zaman e, GoPro'm yoktu. Almamıştım. Kamera güzel oluyor ya. Bu işi hem hobi amaçlı yapıyorum. Hem anı birikiyor. Hem YouTube'a atıyorum. Gayet eğleniyorum yani. Bu çok da zor bir şey değil. Yaparken yormuyor, sıkılmıyorum. Tabii biraz uğraş gerektiriyor ama o kadar olacak. Şöyle göstereyim manzarayı. Zır zır geliyorlar arkadan. Bak sen de geç de ben de geçeyim ya. Heh. Bunu da geçelim. Ama sağa geçebiliriz artık. Harika. Buradan devam. Evet, motor çıkmıyor biraz. Yokuşta. İki kişiyiz. Ben seksen üç kilo civarıyım. Arkadaş da seksen seksen beş. yüz yetmiş kilo varız ikimiz. Çok normal. Bu bile gayet iyi. Bayılmıyor. Ee, sele altı dolu çantamız var. Olacak o kadar. Çok normal yani. Hemen hızlanalım. Rüzgar gülleri de manzaramız harika. yüz bir, yüz üç. Hadi bakalım. yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz. yüz sekizde kesici. yüz dokuzu görüyordun. Ne oldu sana ya? Benzin aldık bak, yemini de verdik. Neyse. İyisin yine, iyisin. Bayağı yol geldik sana, kaç kilometre. Adamsın, devam. P C X yürü.
Çok da zorlamıyorum. Biraz kesiyorum gazı. Şuradan geçeyim. Hemen bir de sağa geçelim. Devam ki. Hoppa. Zıpladık. Bak. Yol güzel be. Ortam cıvıl cıvıl. Çiçekler, böcekler. Doğal güzellik. Normalde iki nokta dört diyor da ortalamaya yani böyle doksan yüz falan geldiğim için, e, daha fazla yakıyor. Yani üç litrelere çıkıyor rahat. üç litre harcadık sayılır. Aynen fullledim yani üç litreydi. Biraz harcamıştım. Çok rahat. Yani seksen kilometrede üç litre yaktı gibi. iki buçuk üç arası bir şey yaktı. Yani iki nokta dörtten fazla yakıyor. Bu ortalama bir değer. Hani şehir içinde yirmi ile otuza gittiğinde, onla gittiğinde de çok daha az yakıyor. Onda bir nokta dokuzlara, ikilere, bir sekizlere indiren var. Çok böyle usul usul kullanırsan da ne gerek var yani. üç litre bile çok değil. İnan çok değil yani. Sonuçta işimizi görüyor. Yani doksanla basıp gidebiliyoruz. Evet. Yine hızımız düşüyor. Yokuş yukarı. Çok normal. Ayaklarımı uzatayım, ağrılı. Manzaramız gayet güzel. Bakalım denizi ne zaman göreceğiz. Daha yolumuz var be. Yemyeşil. Şu dağlara bak. Arkamızda boş diyordum ki geliyorlar. Zeytinler kavşağımış. Rüzgar gülleri. Hepsi durmuş. Vallahi rüzgar yok herhalde. He? Anlamadım. Yok, görmedim. Bunun arkası da çok tehlikeli. Atlatmam lazım. İyi bağlamış ama bir şey fırlar gelir üstümüze, aman diyeyim. Ben hemen geçeyim böyle.
Hızlanabildiğim kadar hızlanıyorum. Bir arkamda araç çok soldan geliyor. Şunu da geçtik mi? Okey. Aynen. Devam. Alaçatı Çeşme. Alaçatı yoluna sapacağız biz. Daha var. Öyle devam. Çok güzel ya. Vallahi yollar. Bir yukarı bir aşağı. Yollar da böyle. Hafiften bir bıkkınlık da var tabii. Hızlı geldik aslında. Ama hadi yani artık. Varalım. Oturalım şöyle sahilde. Deniz havası alalım yani. O kadar yol çektik değil mi? Çok güzel yapmışlar ya orta refüj. Çiçekler. Doğal yaşam köprüsü. Üstünden rahatça hayvanlar geçsin diye düşünülmüş. Doğanın merkezi yani buralar. İnsanlar akın, akın etmeden önce bir elli altmış yıl önce buraları özellikle yani tam doğanın işiydi. Şimdi biraz biz insanlar olarak pisletiyoruz buraları. Bakalım gidince göreceğiz sahilde çer çöp var mı? Temiz bir sahil mi? Ilıca Halk Plajı. İlk defa gideceğim ben de arkadaşımla. Meraklıyız. Ama güzel olacağından eminim. Turgutlu'dan biraz uzak kalıyor. Yani İzmir'de böyle Gaziemir taraflarından olduğumda bayramdan sonra işte çalışıyorken direkt Gaziemir'den çıkarız evden. Böyle daha yakın, daha hızlı bir şekilde geliriz. O hepsi durmuş ya. Bu rüzgar gülleri niye çalışmıyor acaba? Rüzgar mı yok? Kendileri mi kapattı? Bunların da bir belli bir limiti var. Rüzgar limiti. Belli bir rüzgarın altında çalışmıyor. Atıyorum yirmi beş miydi neydi? yirmi beş knot galiba, yirmi beş knot rüzgardan sonra hani fazla hızlı dönmüyor. En fazla o kadar dönüyor. İsterse fırtına olsun, kırk olsun zarar veriyormuş yani. Kendi otomatik ayarlıyor. Çok hızlı dönmüyormuş. Biraz araştırmıştım. Üniversitede tezimiz vardı da böyle bir proje yapmıştık. Aa, hepsi durmuş ya. Bak bir tane orada çalışıyor. Çok ağır dönüyorlar yani. Rüzgar yok büyük ihtimal.
Sağımız solumuz rüzgar gülü. Üçerli üçerli koymuşlar belli aralıklarla. Süper. Biz yolumuza da bakalım. Arkamızdan araçlar geçiyor vızır vızır. Dilim damağım kurudu ya. Daha saat on olmadı. Bu sıcak yani hiç insanı mahvediyor, mahvediyor.